Bazı ülkelerde dil konusunda sorun olduğu yani yaşanıyor. Hani bilip de konuşmama ya da seni zora sokmak için şeyler. Ben İtalya'daydım işte Kasım Aralık'ta film çektik. Ya şimdi bir şeye git. Parfümerici'deydim ben. Alışveriş ediyorum. Arkam bir beylere, bir hanıma dönük. Adam şey dedi. Cem Bey biz Türk'üz ha. Ya, dedim ki bir direniş mi var? Ne oluyor? Ne? Ne? Ne biçim fısıldama bu ya? Biz Türk'üz öyle mi? Papa kaç gibi geçer buradan. Adam böyle bir fısıldadı bana. Dedim hayırdır abi? Hayır bilin de dedi yani ortamda bir Türk olduğunu belki küfürlü konuşursunuz falan dedi bana. Bak gerçek bu. Vallahi gerçek. İnsanlar ne acayip değil mi? Ne tuhaf. Dedim ki abicim ben anlarım merak etmeyin siz dedi. Ben küfürlü konuşacak da bir potansiyel gördü demek ki bende. Çok tuhaf. Ya ben de anlamazsam kim anlasın ama dediği birazcık doğru. Çünkü bazen olur ya gidersin mesela Fransa'da bir restorandasın, yan masa böyle Fransızca döktürüyor. Oo şakır şakır Fransızcalar. Sen dersin ya bunlar Fransız, Allah. Yardırırsın bütün her şeyi anlatırsın. Kalkarken iyi akşamlar der. J'ai toi d'argent, il mieux pas de clavier falan diye böyle, böyle kalırsın, kötü olur yani. Ama ben anlarım canım yani. Ben mesela bir sürü şey var yani burada anlattığımın da bir, bir fazlası var yani gözlemim canım o kadar olsun. Mesela yemek yerken illa bunu yapması gerekmiyor benim için. Ben mesela sipariş verirken değil hesap ödenirken de anlarım. En elegan restoranda mesela bizim milletin bir huyu var. Dostça bir yemek yenir. Hanımlar jilet, erkekler güzel, kol düğmeleri kafan kadar böyle adamlar. Aslanlar gibi giyinmişler, hanımlar zarif işte. Restoran acayip. Yani böyle şeyler, şamdanlar, gümüşler bilmem neler. Restoran yemek yenir biter. Masadaki erkek cinsi arasında bir aikido başlar. Yemek yenmiş, şş, Allah aşkına. Şş, dur bir dakika. Dur, dur, dur oğlum, dur. Küfürleşmeye varan. Dur kitabını sikerim seni, bırak bir dakika, bırak. Bırak, sen bırak, sen bırak, ben bırak. Sen bırak, ben bırakacağım. Ulan yemek mi yeniyor, dayak mı yeniyor? Ya kim ödüyorsa ödesin lan, bitsin bu zulüm ya. Ya masanın altından yakalayanlar var ya. Ben ödeyeceğim Samet, delirtme beni. Pat! Ha siktir. Ya böyle olur mu ya? Dünyanın en saçma diyalogları geçer ya, centilmenlik adı altında. Senin paran burada geçmez. Ha senin kendine ait dinarın var.
Şu cüzdanı Allah aşkına beyler, sevgili kardeşlerim, Romalılar, şu cüzdanı güzel bir yere koyun ya. Aslan gibi adamsın. Kıyafetin falan yerli yerinde. İlla pahalı olmana gerek yok yani. Tamam güzelsin işe, şıksın, çok güzel. Ya şu hesap ödeneceği zaman o girdiğin şekil nedir ya? Şişt, dur, dur, dur ya, dur be oğlum. Dur ya, dur ya. Mehmet dur ya. Değdi mi şimdi buna? De- değdi mi? Ödeme daha iyi ya. Ya bulaşık yıka, bunu yapma ya. Bu hareketleri bitireceğim ben. Anlata anlata bitireceğim. Bunlar bunlar nedir lan?